Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu Gusion maçındaki Emircan'ın Gusion oynadığı maçtan sonraki maç. E, ama siz bunu yarın izliyorsunuz. Bu arada karşıya partnerler falan gelmiş. Gusion Orman. Bizde niye iki tane A C var oğlum? Şuna bak. Attığımız pike bak. <laughs> İğrenç pik atmışız yemin ederim ya. Neyse Baba Ling burada kardeşim. Rahat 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 rahat. Şşt, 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 şşt. Ben de. Al sana emoji hocam. Ling'in emojisi. Karşıda Ghost'un, Vale, Julian. Oğlum piklere bak lan. Ne kadar tilt.
Cold weapons have nothing fancy, but they always.
Diyor ki kan almaya geldim diyor bir yerlerinden. Yemin ederim. Şu tiplere bak. Julian, Gusion, Akai, Vale.
My shame out.
Hello Vale var ya bir tutuyor. Onunu satayım. Bir tutuyor. Abi Char'ın öyle bir tutuşu var ki. Bırakmıyor diyor benimsin ya kara toprağın. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Taş atıyor bir de eşek ya. Bir de öldü. Millet sinir oldu var ya. <laughs> Ay. Çok iyi lan.
My freedom comes at a price.
Bunun taşı da yok. Flash falan mı? Aa bu da öldü. Çok iyi. İki kill'le başladık. Bir tane ormanla başladık. <laughs> Çok iyi ya. Bu ölür mü lan? Şöyle.
The name's Ling.
Abi büyük ihtimal öldü abi bu.
Right.
<laughs> Bir kill, iki asist, iki tane buff. Bizim Angela öldü mü? Yok. Angela'nın ölmemesi lazım zaten. Angela önemli.
I heard some hero put a bounty on
Oğlum Q'yu bana ne güzel tutturdu çocuk ya. Oğlum şaka mı ya?
shame.
Şanssızlığa bak. Oradaki yediğim Q'yu gördünüz mü? Bak bak bir de G G atıyor. Şerefsiz. Alma redimi. Ben alayım şuradan. Sen alma. Bir de G G atıyor. Senin o G G'nin bedelini ödeyeceksin kanka. Bedelini ödeyeceksin.
Humiliation is hard to stomach.
Neyin bedeli kanka? Bedelini ödeyeceksin kanka. Kanka bedelini ödeyeceksin. Vale'ın vurduğu yere bak abi şeye.
The kiddo didn't win.
Minyonlara. <laughs> Oğlum siz niye böylesiniz lan?
Just end.
Niye böyle oynuyorsunuz? Abi Vale öldün mü hocam? Öldün mü? Çok güzel. üç bıçakla kestik. Benim smite'im yok yalnız ha. Kitten nick'e bak. Kitten diye nick mi olur lan? Pişt. Öteye hocam, öteye öteye. Bunu alalım şuradan. <laughs> Blue yok.
My shame made me
Blue yok. Ghost'una blue yok hocam, yok. O da turtle alıyor. Eşek. Geliyorum. Alamazsın. <laughs> Turtle'da alırım. Blue'unu da alırım. Görürsün senin. Akai de ölür mü? Abi bizim V S ölsün ya. Bırak V S ölsün ölsün. O, onun yaşaması günah zaten.
Dragonborn's name seals his fortune.
Akai öldü büyük ihtimalle. Şuradan bakalım. Oğlum Akai ne güzel oynadı lan. Vallahi helal olsun çocuğa. Gerçekten güzel oynadı.
Cult weapons have nothing fancy, but they always work.
Bu ölür mü? Ölür lan büyük ihtimalle. Çok güzel. ikide ikiyi de buradan attık. Aha Gus, Ghost'un ne yapıyorsun lan? Hadi be. Oğlum altı yüz canı kaldı var ya, kötü oynadım. İyi oynasam kesmiştim. Bok gibi oynadım yemin ederim ya. Kes onu bakayım Emircan. Kes bakayım Emircan.
The name's Ling.
Emircan. Helal oğlum. Helal. Helal. Fırtına da bitti. Hıza ihtiyacım var bu maçta ya. Suikastçı ürünü olmadığı için genelde fırtına başlamak birazdan mantıklı oluyor. Ormancı üründe çünkü hız yok, hareket hızı yok. Ve sadece bottan gelen hareket hızıyla da yetinemiyorsunuz. Böylelikle sorun çıkartabiliyor.
Humiliation is hard to stomach.
Tuttun mu onu? Helal hocam. Tuttun mu? Akai ne kadar iğrenç ittiriyor lan. Heh, güzel kestik bunu. Güzel, bu da öldü. Arkasında onu gördüm. Bir, bir, biri vardı. Kesinlikle biri vardı.
The kiddo didn't win.
Onu gördüm, korktum, yoksa devam ederdim.
He's just handling it.
Yokmuş ama ya. Uf. Keşke devam etseydim, keserdim. En azından flash'ını aldık. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum Van Van ne yapıyor lan? Only Hanzo.
Cult weapons have nothing fancy, but they always work.
Only Hanzo Van Van alırsa. üç nokta üç K'yım. Karşının en iyisi üç K. Hmm. Valla taşıma ihtimalimiz var hocam. Ama sıkıntı da maç olabilir. Gusion'un kofu var.
Freedom comes at a price.
Yani o kostüm oynar hocam. Yani o oyuncu oynamaz, kostüm oynar. Çok güzel tuttu. Güzel oynayalım arkaya doğru. Güzel kestik bir. Akai. Akai'ye bir çarp slow'u. Güzel kestik iki. Hocam manyak. Hocam gel buraya. Güzel üçte üç. Neredesin? Dördüncü nerede lan? Aa, Gusion ölmüş.
Put a bounty on my head.
Ben de diyorum nerede? Keşke ölmeseydim, manyak ataydım ya. Kitten ne haber Kitten?
Dragonborn's name seals his
Tipe bak ya. Şöyle Angela kolektörlü Angela'lar var ya. Çok tatlı durmuyor mu? Güzel ulti attık. Çıktık. Angela aldık ile. Güzel bıçakları da döndük. Hocam hocam ne yapıyorsun hocam? Gel bakayım Q at, bak Q at bakayım bir. Of sen sen başka bambaşka bir şeysin ya. Sen sen taş falan sen sen çok iyisin ya.
humiliation is hard to stomach.
Kai. <laughs> Ulti atmaya geliyor. Öl bakayım bir sen. Bak ulti attı. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
The kiddo didn't.
Ne yaşıyorsunuz? Ama öldü.
He's just handling it.
Aa ölmedi. Helal lan Kitten. Kitten. Kitten diye nick mi olur? Hemen söyleyeyim değişsin.
The name's Ling.
Güzel oynadı bu arada ha bizim Angela. Gerçekten güzel oynadı bu arada. Blue'yu alalım. Tapa, hocam koş tapa, tapa gördün. Ama, ama bu daha tatlı be. Bu daha tatlı be. Bu, bu yenmez mi be?
My shame made me an outcast.
Yani bu yenmez mi hocam ya şimdi? Bu da bu da yenir mi? Bu da yenir mi? Hop tak tak tak.
Güzel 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 güzel. Ekip işi, ekip işi. Yok yok. Hep biz mi keseceğiz değil mi? Hep biz mi keseceğiz? Bazen de asist alalım. İnşallah ölürsün Visey. Oğlum üçte üç attı. Visey öl lan. M V P gidecek Visey. Visey öl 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 öl. M V P gidecek. Bir çarp buna.
Humiliation, hard stomach.
Oğlum çok vuruyor lan. Heh güzel. on bir killimiz oldu.
Cult weapons have but they always work.
Visey'in kaç kill var? Ya Visey'in iki kill varmış. yedi kill varmış. iki kere de ölmüş. Ben de hocam M V P. Ben de ben de ben de. Rahat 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 rahat.
Not bad.
Ha farmını da bölelim de ipnelik olsun. Base'ini falan bozamıyoruz mu oğlum? Var ya bu mob oyunların en kötü şeyi. Base bozma falan olması lazım. Kendi takımın içinde. Base'ini bozacaksın böyle gidip ipneliğine. <laughs> Tilt olsun. Öldü büyük ihtimalle bu da. Çarp attık. Öldün hocam öldün.
My shame made me an outcast.
Hocam öldün. Öl lan. Güzel. Dön bakayım bu işin bana. Dön bakayım bu işin bana. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Sabitlenmiş sen. Çok güzel sabitlendin. Öldü bu da. Lan Visey Allah. Oğlum ne güzel kaçtı lan. Sen var ya onu bilerek yaptıysan eğer, ciddiyim. Eğer onu bilerek yaptıysan seni, seni tebrik ediyorum şu an. Sana minnetlerimi, sana şu an saygılarımı iletiyorum. Gerçekten ciddi anlamda eğer onu bilerek yaptıysan ya helal olsun sana.
Freedom comes at a price.
Ciddi anlamda helal olsun Gusion. Eğer izliyorsan bu videoyu ciddi diyorum helal olsun sana.
The kiddo didn't win. He's just handpicked.
<laughs> Gerizekalı öldü. Oğlum ölümsüz müsün lan sen? Misillemesi var, her yerde dolaşıyor eşek gibi.
The name's Ling.
Bunu da alalım şuradan.
You'd better get it right.
Hocam Gusion'a bu buff yok ya. Gusion ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Gusion, Gusion ne yapıyorsun? Aa öldü. Bunu da kestik. <laughs> Hocam hocam apayrıyım ya. Ling. Class da çok kolay ya. Rankta bu kadar rahat olamıyorum. Rankta biraz daha eğlenceli oynayabiliyorum.
Dragon Lord's name seals his fortune.
Ama ay pardon, klasikte daha eğlenceli oynayabiliyorum ama rankta biraz daha tryhard olduğum için bu kadar eğlenceli olmuyor. Öyle eğlenceli şey videolarını, Ling videolarını atacağım.
The kiddo didn't win. He's just handpicked.
Artı bin point Ling. Ama ama sen misilleme attın şimdi, karaktersizsin.
I heard some hero put a bounty on my head.
Sen sen gerçekten karaktersizsin. Ama illa ki seni keseceğim. Yani illa ki sizi keseyim mi yani? Yani keseyim mi?
My shame made me an outcast.
Ananı ananı ananı. Ananı öl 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 öl.
Cult weapons have nothing, but they
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Deli seni. Deli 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 deli. Bak şimdi, bak şimdi. Gerçek harita takipçi linkler ne yapar? Tak atladı buraya.
My freedom comes at a price.
Hadi be. Ananı ölüyordum ha. Martis ne yapıyorsun oğlum? İnşallah ölürsün kitten.
Oğlum kilimi çalmayın lan. Kilimi çalanı inşallah ölürsün derim. Bak ölüyorlar ha. Oğlum buff'ımı çaldı adam. Kilimi değil. Sen, sen inşallah yaşamazsın direkt.
Humiliation is hard to stomach.
Ölmeyi bırak, direkt yaşamazsın inşallah. Şimdi felsefiye bağlardım. Felsefi şeylere bağlardım ha. Yaşamak mı önemli yoksa ölmek mi? Sir Alex Ferguson. Alex Ferguson da şeydi, teknik direktördü. Alex Ferguson ne alakaysa. Bir de Sir diyorum başında. İngiliz kraliyet ailesinden sanki.
The name's Ling. You better get it right.
Güzel, gördüm avımı. Avımı gördüm. Avım, avım benim ağzıma sıçtı hocam. Avım benim ağzıma sıçtı. Oğlum bu ikisi lord alıyor lan. Manyak mısınız siz? Böyle bir maçta lord alınır mı? Al şuradan ölümsüzlüğü de K D A'ya oyna. Gitmeyeceğim ki, çaldırsınlar lord'u. Çok da umurumda.
I heard some hero put a bounty on my head.
Lane it, farm yap hocam, farm yap. Farm büyüktür her şey. Sir Alex Ferguson. Kill her şey. Kill büyüktür her şey. Sir Alex Ferguson. İnşallah çaldırırsın orada. Oğlum kesti lan adam. Öldün ki kanki sen.
My freedom comes at a price.
Bak bak Q falan atıyor. Dedim öldün diye. Senin yani kaçarın yok, kaçarın. Kes lan. <laughs> Angela'yı kes lan orada. Kes lan o Angela'yı. <laughs> Helal. Gel beni de kes. Hop. Neyse hocam cıvımayalım. <laughs> Ölmek istemiyorum. Ölümsüzlüğüm gitmesin boşa.
He's just handpicked.
Emircan öl bakayım. yirmi kilo olmuş. Oğlum yirmi kilim var lan. Şaka mı? Emircan güzel oynadı ha. Bir kill daha aldık. Keşke ben de uçabilseydim. Tüh. Ne anlamda? Güzel bir öldü. Çok güzel be. yirmi kaç kilim? yirmi üç kilim oldu hocam. otuz yapmadan bitirmek yok. Bitirme. otuz kill yapayım. What the fuck this damage. <laughs> Adam şok oldu amına koyayım. Gusion kesti. Çok güzel. Artı otuz kill hadi bakalım. Yapabilir miyiz ki? Şu an tüm killer bende kalsaydı otuz otuz dört killim oluyordu. Dırıt dırıt dırıt. Hocam sen, sen çok şeysin be.
Cult weapons have nothing fancy, but they always
Oğlum şeyim yokmuş ya. Gold'um yokmuş. Ben de gidip kar sopası almaya çalışıyorum ya. Hep Angela rap. Angela rap'li hocam. Neyse devam etmeyin oraya. Oğlum ölün lan. Ölün lan. Oğlum bitirmeyin anınızı. Ben otuz kill yapamadım ya. Angela nasıl kesti orada? Ve yılı kesti Angela. Kesti ya. Herit oynadı. Bu piç biliyor Herit oynamayı. Güzel oynuyor. Aa o bitti maç. Amanın ya. <laughs> Bitirmiyorlar. <laughs> Helal lan size. Helal lan koçlarım.
Dragonborn's name seals his fortune.
Şöyle Zonya'da alalım da mal edelim. Emircan salonu bana. Emircan salonu bana. Emircan.
The name's Ling.
Why not finishing?
You better get it right.
<laughs> Adam hani o adam kendini sorguluyor artık niye bitirmiyorsunuz diye.
My shame made me an
<laughs> Oğlum çok eğlenceli maç dönüyor lan. Öldü Emircan. Emircan beş kişinin arasında Battal Gazi gibi.
Cult weapons have nothing fancy, but they always work.
Bir tek şeyden korkuyorum ya.
Smash it all!
Lan lan lan.
Comes at a price.
Çok güzel çıktık. Güzel hocam. Nasıl girebiliriz buraya daha? Şöyle bir girebilir miyiz?
The name's Ling.
Ay, giremezmişiz. Çık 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 çık. Giremezmişiz. Şaka şaka giremezmişiz. Çık hocam çık çık giremezmişiz. Tamam tamam anlamış olduk. Sen öl. Sen öl. Sen öl ben ölmeyeyim. Git öl git öl. Güzel Zonya bastım ha.
My shame made me an
yirmi dört kill hadi bakalım. otuz kill yapabilir miyiz lan? Phantom'ı da aldık. Bakalım. <laughs> Why not finishing? Bir bilsen kardeşim, ah bir bilsen. Ah bir bilsen.
The kiddo didn't win. Smash it all!
Güzel. Bir kill daha. yirmi beş oldu.
Humiliation is hard to stomach.
Martis. Şuradasın. Çok güzel. yirmi altı oldu. Blue'yu alıp gelebilir miyim hocam?
I heard some hero put a bounty on my
Hadi be. Bitirmeyin. Çıkın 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 çıkın. Bitirmemek güzel hocam. Oyun oynamak güzeldir. Oyun oynayalım.
Dragonborn's name seals his
Kazanmak kirlidir. Kaybedelim insan kalırız. Alın size bir felsefi söz daha. Emircan. Tek yedin Emircan.
The name's Ling. You better.
Paranoid ha. Paranoid ha. Paranoid. Paranoid iyidir ha paranoid. A P item alasım var ha. Ne yapıyorsun lan? Kitten. Al sana dans.
Humiliation is hard to stomach.
Hop. Tak. Moskov Lord alıyor. Moskov sıkılmış. Eyvallah. Oğlum on beş dakika olmuş lan.
Not bad.
Abi ne yapıyorsun? Ananı sikeyim. Tek yedim lan. Ben de aynı öyle oldum ha. What the fuck oldum. Nasıl tek yedim orada ben? Toplarlar ama ya. Aynen topladı. Aa, ulti atamadı. Aa, maç kaybettik. Moskov toplar mı orayı? Bence toplar. Oğlum <laughs> maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor. <laughs> Ananı ya. Ver ölümsüzlük ver. Tek atıyor bunlar. Blue'um da yok. Blue'um da gitti.
Not bad.
Red'i alalım, ondan sonra mid'i defleyelim ya.
My shame made me an outcast.
Julian gel buraya Julian. beş versus bir hadi.
Cult weapons have nothing, but they always work.
Şaka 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 hadi bay bay. Güzel oğlum, çok iyi oynadık lan. yirmi kaç ki? yirmi yedi kilo oldu hadi.
My freedom.
yirmi sekiz çok güzel. Yapacağız ha otuz.
Not bad.
Oğlum ya öldük boşa bak. Aa ölüm ananı ölmedim lan, çok iyi. Blue, Blue çıktı. Blue'yu da alalım. Hadi lan iki kill daha, hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Şöyle bir yedinizi de alalım.
The kiddo didn't.
Bunlar da hani kazanabileceklerini falan zannediyorlar, ümitleniyorlar.
He's just hand.
Aga yazık be. Yazık vallahi yazık ya. Ananı oğlum. Oğlum yirmi dokuz. Aa, olamaz.
Hadi lan bir free kill verin bana. Siz benim bir tane killimi çaldınız. Ya bitirecek ki. Bitti maç. Ya hadi be. yirmi dokuz kill. Vaman Allah belanı vermesin Vaman. Ah Vaman ah Vaman ah. otuz kill yapamadık ya. on altı nokta sıfır. Çok iyi. yüzde otuz iki hasar, yüzde yirmi altı da hasar yemişiz. Çok güzel abi. Güzel oyun, güzel oyun. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.